Herkese merhaba arkadaşlar. Bu da arkadaşlar sizle beraber Garip 12 Lock oynuyor. Hamurda yapılmış şeyler. Burada Gaffur var. Bir de bu deli insan var. Başlayalım. Tap to start diyeyim ve başlayalım. Aa, benim adım Playstrap. Hamurdan. Tamam, my name is. Tamam. Tuvalete gelmiş adamın. Tuvalete gelmiş ama tuvalette kapısı kilitliymiş. Çok şaşırmış. Lütfen bana yardım et diyor bana. Ederim abim. Sen şete aç ama şimdi ne yapıyoruz? Mantık ne? Kumandayı aldım. Bunu aldım. Kedi var burada. Gaffur var lan burada. Gaffur'un ne işi var lan burada? Yani Gaffur'a özel oyun yapmışlar yani ben sonunda. Pencere var. Camda bir şey alabiliyor muyum? Aa, bir şey yapabiliyorum. Tamam. Ben böyle koydum. Bu başka işe yaramıyor değil mi? Bu başka işe yaramıyor. Musluk var. Musluk bir şey yapabiliyor muyum? Musluk. Musluğa bir şey yapamıyorum. Ha, başka yere gidebiliyor muyum? Ay, bu kadarmış. Adam da geberiyor şurada. Koltuk. Koltuğu dikmişler. Koltukta bir şey var mı? Makas gerekiyor. O burada bebek var. Ya oyunu geç. Reklam panoda çık izle falan dedi arkadaşlar. Dolabın içinden böyle şeyler çıktı. Önemlisi de ben nasıl anlıyorum, anlayamadım. Bu ne? Ben bundan bir şey yapmayacağım değil mi? Aa, şifre var. Şifre neydi chat? Şifre ya, ben nereden bileyim? Abim yapma ya. Adam sıkışıyor. Şurada senin şifren mi kaldı? 12 yıl yanlışlıkla yani oyunu en baştan başlattım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada çanta içinde ne var bakayım mı? No. Bunun içinde bir şey var mı? Makas. Makası aldım. Burayı mı keseceğim şimdi ben? Neyi keseceğim? Teddy'yi kesiyorum. Bu ayıcıyı mı keseceğim ben? Ben Teddy ayıyı mı keseceğim? Anlayamadım. Çek biliyor musunuz lan bu oyunu? Ben hatırlamıyorum.